Annem dedi böyle çöktü yere dedi. Hemen şey ettim diyor. Koştu arkadaş diyor. Akın vurulmuş.
Anam gitti mezarı açtı, izin istedi. Göremedi ama annemin hiç içine sınmadı. İşte annem açtı, hiçbir şey gazlı besi kanlar. Bir daha annem çok korkarak kaçmış.
Atışıyormuşlar. Arkadaşı demiş ki Akın demiş yat demiş vurulacaksın demiş. Yok demiş. Yatıyordun niye geldin buraya demiş. Ben demiş işte ben 3 tane geberttim demiş Akın demiş. 3 tane geberttim. O demiş ki işte son gelmiş onun hemen kalbine. Anne aman diyor dedi anne dedi böyle çöktü yere dedi. Hemen şey ettim diyor. Koştu arkadaş diyor. Akın vurulmuş. Böyle silah zaten o kocaman silahlardan. Komutan gelmiş demiş ki ver yiğidim ver demiş. Silahı diyor vermiyor bir minkü. Ver silahını ver demiş. Biliyorum vermezsin ama demiş. Ver onu bana. Onu diyor böyle hemen diyor elini açtı. Silah elinden aldılar diyor. Erzincan'ın arkadaşı var yanında. Irak operasyonunda. İşte öyle. Arkadaş anlatıyor. Her şeysini anlatıyor. Abisi gece rüya görüyor. Diyor ki Bir de bir ses duydum diyor ki abi, abi kalk beni vurdular, abi kalk beni vurdular diyor. Ben diyor böyle kapıyı çektiğim gibi kapı düştü yere diyor rüyasında. Kapı düştü yere diyor. Uyandım diyor. Allah Allah diyor dedim. Hemen kapıyı çektim diyor. Zaten benim o kapı düştü yere diyor. Aynı günü. O rüyadan sonra. Ondan sonra diyor ki, uyandım diyor, yatmadım daha sabaha kadar. Sabahtan gitmiş belediyeye işe. Ben buradayım anlatıyorlar. Hani benim haberim yok. Onu dedi ki belediyede dedim telefon geldi diyor. Dedi ki sabahtan giderken demiş ki ablasına uğramış. Abla demiş herhalde bugün Akın şehit oldu. Aman diyor öyle deme demiş Kerim demiş abisine. He, vallahi dedi, Akın bugün şehit, Akın öyle bağırıyordu ki abi beni vurdular. Ondan sonra işte saat 7 mi 8 diyor belediyede çalışıyordu o zaman. Telefon geldi. Kerim Taş, Kerim Taş işte başını sağ olsun. Akın Taş şehit oldu. İşte oradan diyor öyle yıkıldık yani. Bir baktım benim telefon çalıyor. Ablası aradı. Anne dedi ki Akın şehit olmuş. Zaten ben şehit olacağım der dururdu gitmeden. Ben şehit olacağım, ben şehit olacağım. Rahmetli öyle derdi hep. Bu da mezarı bak. Evet, Erzincan şehitliğinde. İşte öyle senelerdir işte acısı bitmiyor. Allah cümle şehitlere rahmet etsin. Allah mekanlarını cennet etsin. Kurban olduğum Allah utandırmasın. Analarına babalarına sabır versin Rabbim. Cümle askerimizi, polisimizi Rabbim korusun. Hükümetimizi daim etsin, korusun Rabbim.
2'de olmuş gece herhalde. Ben zaten sabah yakın en rüyasını gördüm. Kötü rüyalar gördüm. İşte 2'de haber geldi öğleden sonra. 2'de olmuş. Zaten 17 çavuşmuşmuş kala kala işte 11'i kalmış daha gitmiş daha yollamışlar. Köye gittim yanıyor yanıyor. İlk önceden bir yere sığışamadım. Bu çocuğumun da işte 55 gün haberi gelmedi, mektubu gelmedi. İşte 5. gün haber geldi. Dediler böyle böyle oğlum şehit olmuş, telefon geldi. Ne yapalım? Elinden ne geliyor? Ağladık, sızladık, kendimizi vurduk, yıktık. Bir hafta yemedik. Hayat devam ediyor. Veren Allah, alan Allah.
Geridekilere ömür versin. 3 oğlum daha var. Hepsinin yeri başka. 10 tane olsa onun da hepsinin yeri ayrı. Hayatından ayırmasın Rabbim. Ahiret hayırlı vermesin. Öyle dua ediyoruz işte. Dünyada doyurmadı, ahirette doyuracağım.
Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun, anam, vatan sağ olsun, babam, bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun.
Çukurca'da oldu. Ecemi Birliği'nden işte dağıtım oldu. Hemen şehit oldu. Şehit oldu. Biz şeyi bile göremedik cenazesini. Şeyi yakmışlar roket atıp. Bu rahmetli anam gitti mezarı açtı, izin istedi. Göremedi ama annemin hiç içine sınmadı. İşte annem açtı, hiçbir şey yok, gazlı besi kanlar. Bir daha annem çok korkarak kaçmış. Yani iki arkadaşıdırlar, ikisi yan yana şehitlikte. O gün annemle konuşacakmış, aramış. İşte annem gitmiş, eskiden de böyle evlerde yoktu telefon falan. Komşudan beklemiş, beklemiş. Vallahi biraz da şey, ecemilik vardı değil mi? Ecemler roket attılar şeye. Yaktılar çocuklar. Ne desek annemin gözyaşı kurumadı. Annem öyle yani üzüldü ki duvarda resmine çay içirdi. Öyle o kadar çok seviyordu o çocuğu, o da gitti. Annem çok yani çok çok böyle, ben çok gezdim böyle şehit aileleriyle de. Benim annem ne bileyim. En sonunda da işte şeker hastalığı da vardı. Parmağını kestiler. Ondan sonra hep aldı parmaklarını, öyle yaşamadı. Çok yani haddinden fazla bu kadın üzüldü. Yani ben hiç öylesini görmedim.
Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum. Gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum.
Ya öyle bir anlaşmalı ölüm ki adam öleceği günü biliyormuş. Bak ne demiş biliyor musun? Arkadaşından kasat göndermiş. Kasat da Mart'ın birinde falan. Demiş ki sen bunu ver babam bile. Ben de 14'ünde geliyorum demiş bak. 14'ünde cenazesi geldi bak. O kasat benim elime geçmeden cenazesi geldi. O çocuk diyor 14'ünde geleceğim dedi diyor. Dediydi diyor yani daha çocuk resim elimize gelmedi. Adam öleceğini biliyor yani. Öleceğini tahmin etmiş yani o gün gelecek.
Askere gittikten ne kadar sonra oldu?
İşte 6 aylık falan da galiba.
İzine gelemedi.
Şimdi bir dağıtım izinden geldi, bir dağıtım izinden geldi.
İzine çıkmadan
Ondan sonra ya bunlar o kadar çile değildi ki bak ben Dalan'ın
ben kalktım sonra.
Şeker atın.
tam karşımda Dalan'ın yanında çalışıyordum ben. Bir misafirhane bizim oturduğum çalıştığım bina şey gibi bir binaydı, otel gibi. Bütün yabancı öğretmenler ve Dalan'ın misafirleri kalıyordu otel gibi, tamam mı? Ben orada çalışıyordum. Şimdi bir gün bu ağlıyormuş orada. Bir adam geldi Ankara'dan.
Kapının önüne postacı geldi de herkese mektup veriyor, bizim yok.
Ben yanına çıktım. Çünkü ben onları yanına çıktım.
Onun için ağlıyoruz.
Dedi yenge niye ağlıyor dedi bana. Dedim mesela böyle bir çocuk asker dedim bir haber alamadık dedim. Ben dedi ondan dedi haber alırım şimdi dedi. O da milletvekiliymiş adam. O gece çocuğuyla bunu görüştürüyor dağda. Bu çocuk bana ne diyor biliyor musun? Niye beni arıyorsunuz? Ben kimse hatırlamak istemiyorum. Buna işte. Beni niye arıyorsunuz?
Ağlama ana dedi, dua et sen dedi, ağlama dedi.
Yani bir gün yatak görmedi yani.
Tam görüş görüş bir çorbanı dedi, içeydim dedi.
Bir gün yatak görmedi.
Çorbayı dedi, kokuyor mis mis burnuma dedi. Aç gitti benim çocuğum dağlarda.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım.
Mahyasızdır minareler göğü de, kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.